O köy senin, bu köy benim programımızın bu haftaki durağı Nazilli Bozyurt Köyü'ne geldik. Bakalım köyde bizi neler bekliyor. Köyde dolaşıyorduk. Her yerde biber var. Ya dedik ne yapıyorlar bu kadar biberi diye. Baktık ablalarımız burada biberleri diziyorlar. Bir soralım dedik. Hatice ablayı bulduk. Hatice abla, burada tam olarak ne oluyor? Bize biraz anlatır mısın?
Şu oyulmamış biberlerimiz, bunların bıçakları var özel. Bunların ortalarını alıyoruz ve bu şekilde oluyor. Bu şekilde olduktan sonra ellişer tane diziyoruz. Dizdikten sonra herkes arkasına yığıyor. Ondan sonra şöyle kurutuluyor. Kurutulan yerlerimiz de var. Onlara da bakabilirsiniz. Ve dizi pazarlığı olarak yapıyor. Ekonomiye hem bizim destek oluyor hem aile için destek oluyor. Çoluğumuz çocuğumuz var. Katkıda bulunuyoruz ailemize.
Günde kaç tane böyle yapıyorsun abla?
Mesela ben kızımla beraber yüz tane yapıyorum. Ondan sonra Allah bereket versin diyorum.
Ee, Büşra da yanımızda.
Bu kızım ortaokula gidiyor. Şu an okullarda ders olmadığı için yanıma çalışmaya geldi, beni yardıma geldi. Ama yaz saatinde sürekli ikiz bunlar. Beraber çalıştırıyorum. Bir gün birisi, bir gün birisi çalışıyor bizimle.
Büşra, sen ne demek istersin?
Ee, anneme yardım etmek için geliyorum buraya.
Memnun, mutlu, mutlu olarak mı geliyorsun yoksa böyle zoraki mi gibi geliyorsun?
Yok, ben biber yapmayı seviyorum.
Ha, böyle mutlu mutlu geliyorsun yani.
Hep yapıyorlar. Küçükken de yapıyorlardı çünkü devamlı. Hani yani parayı kazanmasını hem öğrenmeleri lazım hem de nasıl istiyorlarsa biraz kazanacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
İyi günler, kolay gelsin.
Şimdi köyde baktık, arkadaş var Ünal. Ee, deveyi gezdiriyordu. Dedik ki şöyle hemen iki bir sohbet edelim. Çünkü deve sıcakta biraz fazla durduğu için çok huzurlu durmuyor. Evet. Ünal, bize biraz tanıt ya Boncuğu.
Boncuk e, her iki tarafı var abi. Sağcıları bağlıyor. Soldan vakası var. E, gelenek atadan dededen bir geleneksel sürdürüyoruz abi.
Kaç yaşında Boncuk?
on bir yaşında abi.
on bir yaşında.
on bir yaşında.
Abisi var diyordun az önce.
Abisi var. O da damda Ünal.
O kaç yaşında?
O on altı yaşında abi.
O daha bayağı büyük.
O da güzel.
Bunlar güreşlere çıkıyorlar mı bu kışın yapılan güreşlere?
Kışın çıkıyor abi. Çanakkale, Antalya, Ege, Marmara tarafı her yerde yapılıyor.
Şampiyonluklar var mı?
Şampiyon, şampiyonlukları var abi.
Ee, bu deveyi beslemek sana aylık ne kadar masraf var?
Mesela deve kendi kışın aldığını kendi yiyor. Bizim bu heves olduğum, heves olduğundan sanki bir ev, evladımız gibi oldu galiba bu deve.
Valla şimdi köy kahvesine geldik. Baktık zeytin ağaçlarının altında Yaşar abi oturmuş. Dedik ki bir yanına biz de çökelim. Sağ olsun o da bize bir ayran ısmarladı. Efsane bir şey. Yaşar abi nasılsın?
İyiyiz, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ee, ben Bozyurt Mahallesi'nde esnaflık yapıyorum. Aynı zamanda muhtar azasıyım. Ee, sizler sayesinde bu imkanı sağladığınız için öncelikle size teşekkür ederim. Köyümüzde normal, yani şehirden uzak, yani uzak değiliz ama şehirden uzak gibi yaşıyoruz. Doğallığımız var.
Abi çok güzel bir köyünüz var. Valla burada nasıl neler yapıyorsunuz akşama kadar? Bize biraz anlat köyde ne var ne yok.
Vallahi kardeşim şimdi e, köyümüz genelde emeklimiz, emekli insanlarımız var. Çalışan kesimimiz de var. E, çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimiz var. Herkes zamanı geldiği zaman işine gider. E, vakit bulduğu zaman kahvemize gelirler, vakit geçirirler. E, dışarıdan insanlarımız geliyor, seviyorlar burayı biraz daha serin diye, Nazilli'ye göre. E, vaktimiz böyle geçiyor.
Sen esnaflık olarak ne iş yapıyorsun abi?
Bakkal işi yapıyorum, bakkallık yapıyorum köyde.
Köydeki tek bakkal mısın?
Hayır, dört tane bakkalımız var köyde. Bir tanesi benim. Muhtarlığımızın yanında. Köy kahvemiz var. Meşhurdur ayranımız.
Abi vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Sadece bu ayran için bile gelinebilir yani.
İddia ederim. Ayranımızın üstüne yok.
Vallahi efsane. Yani yapan arkadaşın eline sağlık.
O yüzden e, merak edip de gelmek isteyen vatandaşlarımızı bekleriz. E, ikramda bulunuruz. Kahvemizin ayranı, çayı çok güzeldir.
Aynen. Vallahi ayran.
E, gölgemiz de güzel. Bu şekilde vakitlerimizi geçiriyoruz.
Kaya nasıl buldun köyü?
Köy çok güzel gerçekten. Ee, insanları çok sıcak. Köylülerle toplu.
Hava da çok sıcak.
Hava da çok sıcak vallahi inanılmaz derecede ya. Şurada sıcak falan değil yani.
kırk derece var herhalde bugün.
Rahat var.
Vallahi biz beğendim ben de. Güzel tertemiz havası var. Ayran müthiş.
Ayran, ayran harika gerçekten.
Şimdi köyde baktık. Böyle çok güzel bir dam gördük. Dedik ki bir uğrayalım. Süper de bir buzağı var. Daha yirmi günlükmüş. Emin abinin yerine geldik. Emin abi nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, biz de çok iyiyiz. Vallahi çok güzel buzağı öncelikle.
Allah razı olsun.
Abi neler yapıyorsun köyde, burada? Bize biraz anlatır mısın?
Köyde e, köyde öncelikle hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk.
E, bizlere misafir oldunuz burada. Şeref verdiniz. E, köyde ben kendim mesleğim berberlik. Kendime e, ait otuz yıla geçkin dükkanım var. Bu işi yapıyorum. Bunun yanında da hayvancılıkla uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi nacizane.
E, üretim yapıyoruz. E, adaklık, kurbanlık, koyun yapıyoruz. Ondan sonra ekim dikim işlerine uğraşıyoruz. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Bu şekilde hayatımızı devam ediyoruz.
Her sektörde varız.
Her sektörde varız Allah'ın izniyle.
Abi nasıl geçti önce kurban?
Çok şükür güzeldi bu sene. Allah bereket versin. Müşterilerimizi de memnun ettik. Elimizden geldiğince. E, gayet memnunuz yani.
Abi bize biraz da böyle hayvancılığı anlatır mısın? Şimdi tamam berberliği yapıyorsun.
Evet.
Hayvanlarla sen mi uğraşıyorsun, yenge hanım mı uğraşıyor, nasıl yapıyorsun?
Genelde bakımıyla eşim uğraşıyor daha çok kendisi. Bizim e, işle zaman birbirine denk gelmiyor bazen. E, biz bağ bahçe işlerinde, tarla işlerinde biraz daha aktifiz. Tabii bunun yanında ekim dikim işleri yapıyoruz. Hayvanlarımızın yiyeceği e, otunu hazırlıyoruz. E, tarlada, ovada, bahçede e, ekim dikim işleriyle de uğraşıyoruz.
Abi tarlada neler var?
Tarlada yoncamız var. E, daha sonra mısır ekeceğiz şimdi Allah izin verirse. Arpamız vardı. Dün onun hasadını yaptık. Allah nasip ederse de bundan sonra mısır, sılajlık mısır dikmeyi düşünüyoruz. Bunlarla uğraşıyoruz yani.
Abi e, hayvancılığı tavsiye ediyor musun? Ya biz başka köylerde de böyle sohbetlerde abilerle konuşurken ya işte buradan ayrılamıyorsun, evden gidemiyorsun gibi dert yananlar da vardı.
Evet. Evet, e, hayvancılık güzel bir şey ama şöyle bir şey var. E, biraz hayatınızdan ve bazı şeylerden ödün vermeniz gerekiyor. Hı hı. Yani zaman en önemlisi. E, herhangi bir başka hayatı yaşamak istiyorsanız yani hayvancılık elinizi ayağınızı bağlıyor. Öncelikle öyle söyleyeyim. E, bunun için severek yapmanız lazım ki bu hayvancılığı zaman ayırabilmeniz lazım.
Bozyurt'u gezdik, dolaştık. Sonra dedik ki muhtarımızın yanına gelelim. Bozyurt muhtarı Mehmet Güler abimiz. Evet. Mehmet abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle e, Mastavra antik kentimize hoş geldiniz. Allah razı olsun, köylüm adına teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz abi öncelikle. Ee, biz bize biraz köyü anlatabilir misin?
Evet, e, tarihi eserlerimiz zaten meşhur. E, hayvancılık var. İncir daha önceden çoğunluk vardı ama şimdi gitgide sıcaklardan dolayı biraz e, ürün şeyi düştü. Zeytinimiz var. İyi kötü üzüm de var. Böyle vatandaşımız bunlarla geçiniyor. Geçinmek zorunda. Yani bu antik kente üzerinde inşallah sizin sayenizde hani bir şeyler olur. Devlet büyüklerimizden, belediyemizden yardım istiyoruz.
E, şu an antik kentte çalışmalar nasıl muhtarım?
Daha önceden vardı, şu anda beklemede. Maddi konulardan dolayı beklemede. Yani biz dediğim gibi e, devlet büyüklerimizden, belediyemizden yardım bekliyoruz. Yani Nazilli'yi yakışır bir sermayede getireceğini de biliyoruz. İnanıyoruz yani buna. Bozyurt'taki vatandaşlarımızın kalkınmasını da Ön çıkacağını tahmin ediyorum yani.
Muhtarım şimdi köyde her şey var. Üzüm var, incir var, buğday var, ne arasak var. Kaç kişi var muhtarım bu köyde? Kalabalık bir köy mü?
Ee, bin beş yüz on dokuz seçmeni var. yedi yüz elli yakın hanemiz var. üç bin kusur şeyimiz var, nüfusumuz var. Kimisi atıyorum mesela Uğur'da çalışıyor. Bağ bahçesi olanlar bunları yetiştiriyor. Domatesinden, biberinden, zeytininden herkes yiyecek geçecek kadar hepsi e, şey yapıyor yani çalış, çalışıyor.
Bir de bu antik kent haricinde sorayım. İşte Aydın Büyükşehir Belediyesi olur, Nazilli Belediyesi olur. Köy için istediğiniz herhangi bir şey var mı Sayın Muhtarım?
Altyapı. Altyapımız olmazsa olmazlarından bir tanesi altyapı. Zaten altyapı olmazsa bizim tarihi eserlerimiz hani şey olmaz yani.
Bu, biz geziyoruz şimdi köyleri Sayın Muhtarım. Ama her köyde bu sorun var. Altyapı yok nedense.
Yok, e, biz Nazilli'yi bitişik yerdeyiz yani Nazilli'ye iç içeyiz. Olması gerekiyor. Tabii biz burada e, ilk muhtar olduğumda iki bin on dokuzda ben e, dilekçemi vermiştim altyapı için. Tabii gereken cevaplar da geliyor. Tabii belediyemizin durumunu bilmiyoruz tabii hani maddi şeylerini. İnşallah bir gün o da olacak yani. Olması gerekiyor.
Şimdi köyde sohbetlerde dinlediğimiz, konusu açılan tarihi yere geldik. Oğuzhan kardeşimiz de sağ olsun dedik abi ben size orayı anlatırım. Aldık onu da yanımıza geldik. Oğuzhan bize şimdi burayı anlat.
Öncelikle hoş geldiniz efendim. Burası üç bin yıllık tarihe dayanan bir antik kent. Amfibi tiyatro alanlarımız mevcut. Yukarıda Bizans kalemiz mevcut. Ee, burası üç bin yıla dayanaraktan amfibi tiyatro var. Burada gelen turistlerimizi ağırlıyoruz köylümüz olarak. Ee, burada eşyalarımızı satıyoruz. Turistler çok memnun kalıyor. Yani böyle.
Ee, yılda kaç kişi geliyordur böyle tahminen?
Ya yılda e, otobüs bazında bakarsak bir yirmi otobüs, yani kişi başı
sekiz yüz bin kişi arası geliyor herhalde.
ay sekiz yüz bin kişi arası gelen mevcut. İşte bu köylü olarak kendi çapımızda burada onları misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Bundan da hoşnut oluyoruz yani.
Teşekkür ederiz Oğuzhan.
Rica ederiz efendim. Çok teşekkür ederiz.
O köy senin, bu köy benim programında bu hafta Nazilli Bozyurt'a geldik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere.